Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Alfa Enerji sitemizle beraberiz. 104.2 bölgesine gelmiş bulunmakta. Tabii ki de piyasa kapanmadan arkadaşlar dün şöyle şunu kapatıp incelediğimizde hani şuraya iğne atıp tekrardan yükselmesi bir garip olmuş değil mi? Tam benim çizdiğim o trend çizgisi. Yani iğne yani tamam trend çizgisi 93.80'den geçebilir ama iğne nereden geçiyor? Yaklaşık 94'ten geçiyor. Hani şuradaki fiyatı şey yapmasanız, şu sarı çizgiden alsanız bile en azından bir %10 kazanırdınız. Yani böyle değişik bir fırsat yaşamışız yani. Tabii ki de. Şunu tekrardan açalım. Şöyle düzenleyelim. Yani Alfa Solar gerçekten o dip çalışmasını yaptı ve tepkisini gösterdi. Hem de tepkisini tavanla gösterdi. Garip oldu biraz. Direncimize bakalım arkadaşlar. 105.5 ve 106.6. Daha da yukarıda tabii ki de şu trend çizgisinin dirençleri var artık. Oralara tekrardan bakarız. Destek olarak alınması gereken noktası 98.75 ve 97.70. Tamamen teknik manada dediğimiz noktadan bir tepki geldi. Yani süper. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.